Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm, hoş geldiniz. Grand Truck Simulator'ın ikinci videosundan daha hepinize kucak dolu sevgiler. Bugün size Grand Truck Simulator'da yapılan hileleri göstereceğim. Yani hile değil. Şimdi arkadaşlar, bunun mesela tırınızın aküsü bitti diyelim ki. Diyelim ki tırınızın aküsü bitti. Eğer arkadaşlar büyük bir ihtimalle şöyle bayırdasınız. Tırınız çalışmıyor. Radyoyu bile açmıyor. Yani eğer bayırdıysanız mesela ben tıra bir kere daha basmak istiyorum. Çalışmıyor. Mercedes açıyoruz. Şimdi arkadaşlar size çok büyük bir şey göstereceğim. Mesela siz bayırdasınız. Kontağı açıyorsunuz. Ama sadece var ya, eğer şanzımanınız mesela şu artı eksi yeriniz otomatikse olmaz. Manuel olacak. Manueli atıyorsunuz. Manuel alıyorsunuz. Bunu birin hisini alıyorsunuz. Sonra şuradan P işareti var. Park işareti. Bu park işaretini bırakıyorsunuz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tırı çalıştırdım. Mesela büyük bir ihtimalle yine çalışmayacak. Gördüğünüz üzere çalışmadı. Bak sesi fulleyecek. Şimdi arkadaşlar bunu yine bir hiye atıyoruz. Bırakıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere tırımız çalıştı. Şimdi aküsünü dolduralım. Bu iyice bir bağırsın. Tırımız da şekil ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bak şimdi bir tane daha deneyeceğim. Gördüğünüz üzere akümüz doldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu tarz videoların daha gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi ve bol yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.